Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Keşke'in. Bugün Barrio ile beraber 19 Ağustos Cumartesi için çok özel maçlar çıkardık. Bunları değerlendireceğiz. Gerçekten biraz normale göre de fazla maç sayısı var elimizde. İlk maçımız Wolverhampton Brighton, sonra Tottenham Manchester United, sonra Lyon Montpellier, Galatasaray Trabzonspor ve Manchester City Newcastle maçlarını yorumlayacağız. Evet, son videomuzdaki kombinemiz geldi. 3.10'luk bir kombineydi arkadaşlar. Bunları canlıdan takip edenler aslında daha çok kazançlar sağladı. Teşekkürler Barrio. Güzel kazanç sağladık ekip olarak ve dinleyicilerimiz olarak.
Evet, herkese selamlar. Perşembe günü video analizlerimizdeki sonuçlar gayet başarılıydı. Gent maçı 80'den sonra üst oldu. Üst üste goller geldi. İlk gol gecikti ama sonrasında açıldı maç, analizde de anlattığımız şekilde oldu. Pogon takımı daha iyi oynamıştı orada. Fenerbahçe maçı da oyun durmuş. Ondan sonrasında iki tane gol çıktı üst üste. Fenerbahçe'de tebrik ederim, 3-0 gibi net bir skorla döndüler ve Adana maçı da 2.5 üst tercihle bize kazandı. Üçlü şekilde kombin yapanlar kazandılar. Kornerlerimiz de kazandı. Güzel bir Perşembe günü. Bu videoda da biraz fazla sayıda maç seçtim çünkü takip ettiğimiz takımlar vardı geçtiğimiz hafta. Bu hafta yeniden takip edeceğimiz takımlar da var. Biraz fazla maç seçtim. Arkadaşlarımızla da kombin önerileri de yapacağız. Onun hakkında da arkadaşlarımızdan bu videoya güzel bir like sayısı bekliyoruz Keşko'yu.
Evet, çok özel maçlar seçtik arkadaşlar. Lütfen hemen hızlıca beğenimizi yapalım. Yayınımıza sonrasında da yorumlarınızı da bekliyor olacağız video bitiminden sonra. Evet, hızlıca başlıyoruz. Wolverhampton Brighton. Ne düşünüyorsun bari bu maç için?
Evet, öncelikle Brighton takımını biz geçtiğimiz hafta videoda değerlendirmiştik. Luton Town takımına karşı çok üstün bir futbol oynamalarını bekliyorduk. Geçtiğimiz hafta kazanır ve 2.5 üstü ve takım 1.5 üst seçeneklerimiz vardı. Bunlar kazanmıştı ve etkili de futbol oyunları. Tabii ki de Luton Town çok Brighton dengi bir takım değil ama Brighton gerçekten üst düzey futbol oynadığını düşünüyorum. Ben maçı da izlemiştim geçen hafta. Wolves takımı maçında geçtiğimiz hafta takip etmeye çalıştım. Manchester karşısında 1-0'lık bir mağlubiyet aldılar ama Manchester'dan bence daha iyi oynadıklarını da söyleyebiliriz. Geçtiğimiz yıl çok defansif bir takımdı. Wolverhampton bu sene kadronun neredeyse yarısı değişti. Teknik adam değişti. Bir Portekizli çetesi vardı Wolverhampton'da. O dağıldı. Yerine güzel oyuncular da geldi. Manchester karşısında iyi futbol oynamışlardı. Şimdi bu maçta da ben keyifli bir karşılaşma bekliyorum. İki tane aslında Denk diyebileceğimiz bir takımların mücadelesi olacak. Brighton tabii ki de sistem olarak, taktik olarak biraz daha iyi bir takım. Bunu zaten geçtiğimiz haftada anlatmıştım ben. Teknik adam açısından İngiltere'nin en iyi teknik adamlarından bir tanesi De Zerbi çalıştırıyor. Hep anlatıyorum işte ilerleyen yıllarda işte City'nin başına geçebilecek bir teknik adam. Maça gelecek olursak ben keyifli güzel bir karşılaşma bekliyorum. Az önce söyledim. Burada tercihim benim 2.5 üst oldu. Alternatif bahisim de burada karşılıklı gol var olacak. İki takım da gol atacağını düşünüyorum. Çok birbirine duracak gibi bir maç gelmiyor bana. Çok tempolu bir karşılaşma olacaktır. Ayrıca maçlar için zaman zaman hatırlatma yapıyorum. Bu maç bence bir korner maçı da olacaktır. Arkadaşlarım bu maçta kornerleri de takip edebilirler. 9.5 korneri bu maçta bize kazandıracağını düşünüyorum. Hatta ilk yarı böyle 6-7 korner çıkabilir. Onu da ilk yarı korner takip edecek arkadaşlarımız canlıdan takip edebilirler. Kombinlerde arkadaşlarımız bu maça 2.5 üst tercih edebilirler. Korner kombinlerinde de 9.5 üst korner bize kazandıracak diye düşünüyorum.
Evet, kornere 9.5 üst yazdık. Maç genelinde de 2.5 üst tahmini öne çıkardık arkadaşlar. İkinci karşılaşmamız Tottenham Manchester United. Bununla alakalı öne çıkan tahminler nedir Barrio?
Evet, Tottenham'da bir değişim yaşadı. Teknik adam değişti. Takımın en önemli oyuncusu Harry Kane Bayern Münih transfer oldu ama Tottenham'ın elinde hala çok iyi oyuncular var. Özellikle orta saha bölgesinde çok kaliteli oyuncuları aldıklarını söyleyebiliriz. İyi bir takım. Bence taktik olarak da iyi bir hocaları var. Geçtiğimiz sezon Celtic çalıştırıyor sanırım. Tottenham'a geçti bu sezon teknik hoca. İyi bir takım olduğunu düşünüyorum ben Tottenham'ın. Manchester az önce Wolves maçında değerlendirmiştik. Anlatmıştım daha doğrusu. 1-0 kazandılar ama Wolves takımında çok fazla pozisyon verdiler. Burada da ben güzel, keyifli bir karşılaşma bekliyorum. Tottenham zaten geçtiğimiz sezonda benim en çok takip ettiğim takımlardan bir tanesiydi. Bu sene de o ilk dörde zorlayabilecek takımlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Burada da güzel, keyifli bir Premier Lig maçı izleyeceğiz diye düşünüyorum açıkçası. Burada da tercihim 2.5 üst oldu. Alternatif tercihim de Tottenham takımının 1.5 üst oldu. Aynı şekilde yine kornerler burada 8.5 üstü, 9.5 üstü bize kazandıracak diye düşünüyorum. Gerçekten cumartesi günü en güzel, keyifli geçmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesi. Kombinlerde arkadaşlarımız 2.5 üstü veya Tottenham takımı 1.5 üstünü değerlendirebilirler.
Evet, yine gollü bir karşılaşma bizi bekliyor arkadaşlar. Sizler de hemfikirseniz bu maçın 2.5 üst tercihini değerlendirebilirsiniz. Üçüncü karşılaşmamız için Fransa'ya gideceğiz. Lyon Montpellier'i ayarlayacak. Bu maç için ne düşünüyorsun?
Evet, Lyon takımı geçtiğimiz haftada bir mağlubiyet almıştı sanırım Strasbourg deplasmanında. O maçı da hatta canlı yayında takip etmiştik. Canlıdan bizi çok güzel kazandırmışlardı. Lyon aslında geçtiğimiz senelerde de kendi sahasında iyi performans sergileyebilen bir takım. Şimdi yine kendi sahasında ligin ilk maçını yapacaklar. Taraftarlar önüne çıkacaklar. Montpellier de kötü bir takım değil. Onlar da gerçekten iyi bir kadroları var. Ya bu tarz takımlarla işte Lyon gibi takımlarla baş edebilecek bir takım. Güzel, keyifli bir maç olacaktır. Fransa Ligi aslında çok detaylı bir şekilde takip ettiğim bir lig değil ama burada özellikle takımlar üzerinden ilerliyoruz. Geçtiğimiz sezonda işte Monaco'yu çok fazla takip etmiştik. Rennes takımını çok fazla takip etmiştik. Bu sene de biraz Montpellier üzerinden ilerlemeyi düşünüyorum. Burada da 2.5 üst tercihi bize kazandıracak diye düşünüyorum. Aynı şekilde biraz böyle korner videosu gibi olacak ama bu maçta da 9 kornerin 10 kornerin çok rahat bir şekilde çıkacağını düşünüyorum. Gol kombini olarak da 2.5 üstü arkadaşlarımız tercih edebilirler. Sürpriz bahisinde burada Montpellier takım 1.5 üstü olacak.
Evet arkadaşlar, yine gollü ve kornerli bir karşılaşma bizi bekliyor diyebiliriz. Bu maçta 2.5 üst tahminini öne çıkardık ve 9-10 kornerinde gelebileceğini söyledi Barrio. Notlarımızı buna göre alalım. Ve bir diğer karşılaşmamız derbi, Galatasaray Trabzon'u ağırlayacak. Avrupa yorgunu Galatasaray geçen hafta sürpriz yaptı. Yine yorgunluk olabilir ve hafta içi yine maçı olacak. Bu nasıl maça nasıl yansır? Senin tahminlerini etkiledi mi? Barrio, ne düşünüyorsun?
Evet, Galatasaray videolarda geçtiğimiz haftada değerlendirmiştik. Ljubljana maçında Torreira'nın kırmızı kartla maçı biraz etkilediğini düşünüyorum. Galatasaray'dan sezon başından beri böyle bir mesaj vermesini bekliyoruz. Çünkü yeni oyuncular geldi. İşte son şampiyon iyi başlaması gerekiyor. Çok büyük bir hava yakalandı transferlerle vesaire ama o hava henüz Galatasaray takımında olmadı. Örneğin Fenerbahçe bu havayı güzel bir şekilde yakaladı transferlerini çünkü oynadıkları için iyi bir hava yakaladı. Galatasaray'ın da artık ikinci haftada çok önemli bir karşılaşma. Trabzonspor geçtiğimiz hafta Antalyaspor'u 1-0 mağlup etti ama o maç çok böyle 1-0'lık maç değil yani bol golle çıkabilir de Trabzonspor oradan da güzel bir sonuç aldı. Ben bu maçta Trabzonspor'un Galatasaray'ı çok fazla zorlayacağını düşünüyorum. Galatasaray Avrupa maçında biraz yedek bir kadroya çıkmıştı ama bu maçta az kadrosuyla çıkacaktır. Torreira Avrupa maçında kırmızı kart gördü ama ligde oynayacağını, yine ilk 11 başlayacağını düşünüyorum. Icardi yine sahada olacaktır ve Zaha bence ilk 11 başlayacak oyunculardan bir tanesi. Defansta da Abdülkerim ve Nelson Galatasaray'da ilk 11 başlayacağını düşünüyorum. Taraftar da tabii çok yoğun bir şekilde maça hazırlanacağını düşünüyorum. Galatasaray taraftarda bir sinerji yakalaması gerekiyor. Takıma destek olması gerekiyor. Bu haftalarda güzel, keyifli bir karşılaşma olacaktır. Zor maç. Ben Trabzonspor'un Galatasaray'a gol atacağını düşünüyorum. Çünkü Trabzonspor'un da çok fazla pozisyon yakalayabilen ve hücum hattında etkili futbolculara olabilen bir takım. Orta sahada da önemli oyuncuları var. Mutlaka Galatasaray'ı zorlayacaktır. Zaten Galatasaray-Trabzon maçlarında geçmişte de baktığımız zaman özellikle Galatasaray'ın sahasındaki maçlar çok kolay maçlar olmuyor. Trabzonspor burada hep Galatasaray'ı zorluyor. Galatasaray da kendi evinde bence en az 2 tane atmak isteyecektir. Burada da tercihim benim 2.5 üst oldu. Alternatif tercihimde burada karşılıklı gol var. Yine korneri bu maçta da bize kazandıracaktır. Aynı zamanda gol bahisleri yanında bu maçta en az 10 tane korner bekliyorum. Onu da korner kombini yapacak arkadaşlar. Bu maçta korneri de takip edebilirler.
Evet, yine 10 korner yazdığımız maçlardan birisi arkadaşlar. Bu kornerleri özellikle canlıdan takip ederseniz arkadaşlar çok daha güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Biz maç genelinden 2.5 üst bekliyoruz. Ve son karşılaşmamız Manchester City Newcastle United karşılaşması. City Süper Kupayı kazandı hafta içi ve bu cumartesi günü de Newcastle ayarlayacak. Ne düşünüyorsun maç için?
Evet, City hafta içi kupayı kazandı. Orada da penaltılarla bir kupa kazandılar. Geçtiğimiz 2 hafta önce de kupalarda penaltılarda bir kupa kaybetmişlerdi Arsenal'e. City Sevilla maçı tabii City açısından biraz yorgunluk da olmuş olabilir. Çünkü Sevilla o kadar çok kapandı ki dakika 55'ten sonra gerçekten City insanüstü bir performans sergiledi. Özellikle hücumda maçın penaltılara kalması bile biraz mucizeydi. Ancak işte karşıda Sevilla olunca bazen bu tarz şanslar Sevilla'nın yanında da olabiliyor. City tabii biraz morallenmiştir. Yani kupayla başlamak sezona önemli ama Newcastle tarafını biz geçtiğimiz hafta da Aston Villa maçında değerlendirmiştik ya. O maçta geçtiğimiz haftanın en güzel maçlarından bir tanesiydi. 5-1'lik bir Newcastle galibiyeti. Newcastle yaptığı yatırımların da karşılığını sahada da almaya başlıyor. Gerçekten özellikle orta saha yaptıkları Milan'dan gelen Sandro Tonali geçtiğimiz hafta inanılmaz performans sergiledi. Aston Villa gibi takımı, yani Aston Villa'da geçtiğimiz hafta anlatmıştık. Geçen senenin en iyi takımlarından bir tanesiydi. Son 10 hafta, 15 hafta o takıma 5 tane attılar. Burada ben keyifli güzel bir karşılaşma bekliyorum. Newcastle'ın City'ye çok zorluk çıkaracağını düşünüyorum futbol anlamında. City'nin biraz yorgunluk olabileceğini düşünüyorum. Çünkü takımda çok önemli bir eksik de var. Kevin De Bruyne 2 ay 3 ay sahalardan uzak kalacakmış. Newcastle burada elinden geldiği kadar zorlamak isteyecektir. Bir sürpriz yapmak isteyecektir. O yüzden keyifli güzel bir karşılaşma bekliyorum yine. Burada benim tercihim karşılıklı gol var oldu. İki takım da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Newcastle mutlaka zorlayacaktır. City de kendi sahasında zaten her zaman gol atabilen bir takım. Burada hatta maç yine 2.5 üstü arkadaşlarımız alabilirler. Karşılıklı gol var yerine ben burada çok sürpriz bir tercihe gittim. Newcastle takımında 2 gol atabileceğini düşünüyorum. Sürpriz bir şekilde takım 1.5 üstü Newcastle tarafından, bunu da arkadaşlarımız sürprizlerde değerlendirebilirler. Aynı Lyon Montpellier maçında olduğu gibi işte Montpellier takım 1.5 istemiştik ve Newcastle takım 1.5 üstü ikili bir sürpriz olabilir. Onun dışında birazdan maçlarda nasıl ilerlemeleri gerektiğini de anlatacağım. Kombinlerde ilk tercihim karşılıklı gol var. Alternatif tercihi 2.5 üstü ve sürpriz tercihimde Newcastle takımının 1.5 üstü olacak.
Evet, sürpriz bir tahminle geldi bu maç arkadaşlar. Newcastle bu maçta 2 gol atabilir dedi Barrio ama tabii ki sürprizlik bir tahmin. Ona göre değerlendirirsiniz. Montpellier'de ikili yapabilirsiniz. O maçta da bir sürprizimiz gelmişti, tahminimiz. Evet, bizim maç genelinde ise 2.5 üst gollü bir karşılaşma bekliyoruz. Hemfikirseniz bu karşılaşmaları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu maçlar oynandığı dakikalarda ise biz canlı canlı Cash YouTube kanalında canlı yayında olacağız. Oraya da hepiniz davetlisiniz arkadaşlar. Çok güzel, yoğun fikstüre yakışır bir maç analizi oldu. Teşekkürler Barrio.
Ben teşekkür ederim. Burada arkadaşlarımız kornerlere mutlaka hani kombin yapacak. Aslında tek tek ilerleseler daha iyi olur ama kornerler böyle kombinler de güzel gidebiliyor. City maçını çok korner eklemedim.
Ama işte Wolverhampton Brighton maçı olsun, Lyon maçı, Tottenham maçı, Galatasaray maçı böyle dörtlü bir korner kombin olabilir. En az işte 9.5 üstü, 8.5 üstü hangi barem uygunsa hani oransal bir değerlendirme yapabilirler. İşte 1.40 oran eğer 8.5 üstü açıksa onu alsınlar. Üçlü dörtlü şekilde kombin yapabilirler. Ayrıca candan mutlaka son 10 dakika 15 dakika kornerleri takip etsinler. Onun dışında güzel, keyifli maçlar bekliyoruz. Bu videoda biraz fazla sayıda maç aldık ama liglerde başlıyor ve takip edeceğimiz takımlardan bu sene çok fazla ilerlemeyi düşünüyoruz. Umarım hepsi kazanır. Güzel kombinler, ikili üçlü kombinler deneyebilirler. Hepsini kombin yapmasınlar. Çünkü Perşembe günü mesela 3 tane maç söylemiştik. O güzel bir kombin kazandırdı bize ama şimdi 5 tane maçı yapmak biraz riskli olabilir ve kazandığımız maçlarda hani kombin boşa gitmesin diye 5'li kombini çok önermiyoruz. İkili üçlü kombinler kazandırır diye düşünüyorum. Sürpriz kombinde söyledik. Montpellier takım 1.5 üstü ve Newcastle takım 1.5 üstü. Bunları tekli de canlıdan da takip edebilirler. Onun dışında kornerleri de anlattık. Güzel bir video oldu. Güzel maçlar var. Cumartesi günü yayında da Galatasaray maçında yayında olacağız. City maçı da o saatlerde oynanacak. O maçı da takip edeceğiz. Dinleyen herkese teşekkür ederim. Bu video güzel bir sayısı gelirse güzel videolar, analizler devam edecek diye düşünüyorum.
Evet, gerçekten çok güzel analizlerle ilerliyoruz arkadaşlar. Hala bize eşlik etmeyen, kanala abone olmayan dinleyicilerimiz varsa abone olup uyarıları açın. Telegram kanalımızda da özel analizlerimize bekliyoruz. Davetlisiniz. Tamamen ücretsizdir arkadaşlar kanalımız. Evet, yeni bir yayında görüşmek üzere. Videomuzu yararlı bulduysanız lütfen yorumlarda bunu belirtin. Teşekkürler. İyi günler.